Arkadaşlar. Evet, tekrar merhaba. Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu romanına başlıyoruz arkadaşlar. Aslında bu romana başlarken hemen Özgür Hanım'la 2 gün önce yaşadığımız bir şeyi anlatmam lazım. Değil mi Özgür Hanım?
Evet.
Anlatayım mı? Müsaade eder misiniz?
Lütfen anlatın.
Şimdi Özgür Hanım'a benim kıymetli kitabım Kurmacanın Gizemli Dünyası Yaratıcı Yazarlık gitmiş. Özgür Hanım büyük bir iştahla muhtemelen kitabı açıyor, bir bakıyor.
Bir açmış.
Ali Metin miydi? Ali Demir miydi?
Ali Demir.
Ali Demir'in şiirleriyle karşılaşıyor.
Ali
Aman Allah'ım.
Kavurmuşların.
Evet, buradaki şey giz ortaya çıkıyor, gerçekleşiyor.
<chuckles>
Bir baskı hatası var. Benim kitabımda Kurmacanın Gizemli Dünyası Yaratıcı Yazarlık'ta bir baskı hatası var. Kapak aynı, iç sayfalar Ali Demir'e ait şiirler var. Çok orijinal bir tesadüf diyelim buna. Çok iyi denk gelmiş. Gerçekten de bu durum gerçekten de bir baskı hatası, bir yayın evi hatası olabilir. Mümkündür. Evet, ilk kez, hayatımda ilk kez karşılaştım. Bazen korsan kitaplar alanlar bunu anlatır. Eksik sayfalar olur falan filan diye. Bu çok bilinen bir şeydir. Ama kapak başka, içerik başka olan bir romanı veya başka bir türü hiç görmedim. Ama ilk kez Özgür Hanım'la gördük bunu. Ve çok ilginç bir tesadüf. Elimizdeki kitap Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcuyu tam da böyle tahlil etmek için yoğun bir şekilde, çok ciddi söylüyorum size, bazı bölümleri 3 kere okuduğum yoğun diyorum. Ki bu romanı 6-7 sene önce okumuştum zaten. Bütün bunları yaparken bunun karşıma çıkması beni gerçekten şaşırttı.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Bugünkü bu rahatsızlığımla mı alakalı bilmiyorum ama dersimizin saatini hatırlayamamıştım ve Instagram'dan postunuza bakmak için açtım ve arama motoruna Italo Calvino yazıp sizi saatlerce abartacağım da yaklaşık bir 2-3 dakika kadar <laughs> sizi aradım. Bu bir işaret olabilir mi? Ben de sizi mesela <laughs> direkt şey yapmıştım, <laughs> eşleştirmiştim. Sizi arayacağımı Italo Calvino yazmışım, arıyorum hocam neredesiniz diye.
Allah Allah.
<laughs> Çok bana bir değişik geldi.
Ya işte çok enteresan, çok enteresan. Gerçekten şey var. Bunlarda bir sır var, bir giz var. Biz bunlara inanmıyoruz değil mi Bahar Hanım? Ama çıkıyor, çıkıyor. Bahar Hanım'ı burada şey yapmak lazım, doğrulamak lazım. O bazen benim böyle realist, pozitivist olmama kızar. Çıktı, alın çıktı işte. Yani çıktı. Demek ki biraz şey de düşünmek lazım. Sınırları aşarak da düşünmek lazım. Şimdi bu bir benim 15-20 gün sonra çıkacak romanımda da var. Bu bir baskı hatası olabilir. Ama ikincisi, bu mesele aslında teknik bir meseledir arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz. Biz eğer bir postmodern roman okuyorsak, okuduğumuz postmodern romanda yazarın bizimle oyun oynadığını her adımda, en baştan itibaren hissetmeye başlarız.
Ve böyle bir his, kapağı farklı, iç sayfaları forma diyorlardı matbaacılar buna. Ben de bir süre matbaada çalıştığım için kendi dergimi çıkarmak üzere biliyorum. Forma diyorlar. O formaların, farklı kitaplara ait formaların tek bir kitapta birleştirilmesi çok rastlanan bir şey değildir. Dolayısıyla matbaalar kolay kolay bu hatayı yapmaz. Bizim başımıza geldi. Bu başka bir şey. Ama bu postmodern roman için bir teknik unsur. Postmodern romanlarda okuru şaşırtmak adına, okuru meraklandırmak adına bütün bunlar çok ustalıkla, uzmanlık isteyen bir düzeyde. Tabii uzman olmayıp yani böyle daha acemi şekilde yapanlar da var. Onları bir köşeye koyuyorum. Ama genel itibariyle çok ustalıkla yapılır. Ve işte romanın, postmodern romanların ya da anlatı diyelim isterseniz buna. Roman da demeyelim. Postmodern anlatıların ilgi çekici olmasının asıl nedeni de budur. Kitap birden fazla metnin, çok farklı metinlerin ya da kitabın kendisinin dışında yer alan kaynak metinlerin, gönderge metinlerin birleştiği bir karnavalesk olabilir. Nedir karnavalesk? Karnaval demek. Şeyi görüyoruz değil mi? Bu İspanya'da, şu Brezilya'daki ne karnaval, ne san bilmem ne karnavala. Hani işte böyle güzel güzel oynuyorlar falan. O karnavala bir bakalım, çeşit çeşit insan var. Çeşit çeşit. Farklı sınıflardan, zengin, fakir, şu bu, dindar, dinsiz, dinli, şu busu, bir her türlü insan var. İstiklal Caddesi gibi. Nedir bu? Bu nedir? Oranın birden fazla insanla tek bir bütün olmaya çalıştığını gösteren bir unsurdur. Hem bir bütün olmaya çalışırlar, aynı bu kitaptaki gibi 250 sayfa, ama aynı zamanda bunları ilmeklerine ayırdığınızda, parçalarına ayırdığınızda karşınıza farklı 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 metinler çıkar. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu romanı da böyle bir metin. Yani bu metne saf bir okur olarak bakarsanız şayet, yani saf bir okurdan kastım, kurnaz olmayan, çok didiklemeyen, ya işte okuyayım da yani hani biraz zevk alayım, mutlu olayım diyen, ki burada okur çeşitleri de tartışılıyor zaten biliyorsunuz. Bir okur olarak yaklaşırsanız hiçbir şey anlamazsınız ve bunun saçma sapan bir şey olduğunu görürsünüz. Dersiniz ki yani burada bir hata var. Hakikaten de yayın evi hata yapmış yahu dersiniz. Yazar da gerçekten bu hatayı arıyor dersiniz. Ama bir yandan bilinçli bir okursanız, yani işte arkadaşlarımız gibi postmodernizmi bilen, modernist romanla postmodern romanın ya da gerçekçi romanla postmodern roman arasındaki farkları bilen kişilerseniz, yani siz bir örnek okursanız ne yaparsınız? Bunun aslında bir teknik hata olmadığını, bir yayın evi hatası olmadığını, sorunu olmadığını, bunun aslında bir kurmaca özellik olduğunu net olarak görürüz. İşte buna ne diyoruz? Saf okurla. Saf okurdan kastım aptal falan değil. Siz de anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Saf okurla örnek okur arasındaki fark bize neyi veriyor aslında arkadaşlar? Üst kurmacayı veriyor. Değil mi? Bu romanda, bu romanın böyle başlaması ve böyle ilerlemesi, yani bir yolculuk temasıyla akması, yolculuk temasıyla hem sizin dediğiniz gibi numaralı kısımlarda, çerçeve dediğiniz yerde, hem de iç öykülerde, başlıklarda, o tek bir cümle haline getirebileceğimiz iç öykülerde verilen her şeyin aslında bir yolculuk temasını barındırdığını görüyoruz. Yolculuk demek hareket demektir. Hareket demek yazarın bütün bu deminden beri saydığımız şeyleri gerçekleştirebilmesi demektir. Yani siz şu açayım ben şu ışığı. Ben kendimi görmeyeceğim neredeyse. Nasıl oldum? Şöyle biraz sonra diğer ışığı açarım. Yani siz bir yolculuğa çıktığınızda zaman atlarsınız zaten. Aynı zamanda mekanları da atlayacağınız için birbirinden farklı bir sürü parçayla karşılaşırsınız. Ve o parçaların aslında tek başına bir varlık olduğunu bilirsiniz. Fakat o parçalar bir araya gelince bedenin uzuvları gibi, değil mi? Bedenin uzuvları gibi bütünlük oluşturur. Fakat bu bütünlük sizin de söylediğiniz gibi postmodernizmde aslında çok anlamlı bir bütünlük olarak görülmez. Bu ne demektir? Çünkü dünya dediğiniz yer Calvino'nun da söylediği gibi kaypak bir yerdir. Ve bu kaypak yer içerisinde neler vardır? Birbirinden farklı pek çok unsur vardır. Diller, dinler, ırklar, kültürler, coğrafyalar birbirinden farklıdır. Oysa dünya dediğimiz yere biz bir bütün olarak bakarız. Onun bir bütün olduğunu zannederiz. Oysa her biri tek başına müstakil bir varlık olarak değerlendirilebilir. Bu romanda da ben bu romanı okurken de şunu öneriyorum. Görünmez Kentler'de önerdiğim gibi aslında. Numaralı kısımları tek başına okumak ve anlamak, yani iyi bir okur olarak yapacaksanız eğer bu işi, numaralı kısımları tek başına okumak ve anlamak, ardından ikisini bir arada okumak, numaralı kısımlarla başlıkları bir arada okumak. O zaman bu roman sizi kendi içine daha kolay çeker. Kaldı ki zaten gördüğüm kadarıyla herkes aynı şeyi söylüyor. Roman sizi bir biçimde içine çekmiş. Sizinle bir bakıma yazar ne diyelim buna, çok da merkezi bulunmayan, merkezsiz bir düzlemde ilişki kurmuş. Bilmem farkında mısınız? Bu romanda merkezsizlik var. Postmodernizmin en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Merkezsizliği esas almasıdır. Her yer merkezdir. Akşehir'de dünyanın ortasıdır, değil mi? Neden? Nasrettin Hoca'yı orayı dünyanın ortası ilan etmiştir çünkü. Benim bulunduğum yer dünyanın ortasıdır. Şu anda sizin bulunduğunuz yer dünyanın merkezidir. Aslında bu neyi gösterir? Bu neyi gösterir? İçinde bulunduğumuz dünyanın çoğulluğu tek bir merkezin bulunmadığını, birden fazla merkezin bulunduğunu gösterir. Merkezsizlik, bir merkezin bulunmaması sizin kendinizi bir yere konumlandıramamanıza neden olur. İşte postmodernizm zaten ne yapıyor? Yolcuda da bir kış gecesi eğer bir yolcuda da gördüğümüz gibi sizi bir merkeze konumlandırmadan seyir sefer ettiriyor. Sizi bir uçağa, bir otobüse, bir vapura bindiriyor, bir yerden bir yere taşıyor ve taşırken karşılaştığınız her şeyin aslında tek bir çizgiden ibaret olduğunu, fakat o çizginin de birbirinden farklı bölümlerinin bulunduğunu ve bu her bölümün kendi içerisinde bir merkez olarak görülebileceğini göstermiş oluyor. Bu romanı böyle okumak lazım. Bu romanı merkez ve merkezsizlik bağlamında değerlendirirsek bence daha kolay anlamış ve kavramış oluruz. Bir de şunu da işaret etmek lazım, görmek lazım. Romanda sürekli olarak gerçekle kurmaca arasında gördüğünüz gibi bir şey var. Karşıtlık var. Karşıtlık varmış gibi gösteriliyor. Yani sürekli olarak okurla konuşan, okurla diyalog kuran, yazdıklarının çok merkezli, doğru söylüyorsunuz Makbule Hanım. Yazdıklarının aslında doğrudan okuru hedef aldığını söyleyen, sen anlatıcıyla, bakın karşımıza çıktı yine sen anlatıcı. Sen anlatıcıyla okura seslenen ve bir titiz bir gözlemci gibi kahramana seslenen, özür dilerim. Zaman zaman da okura seslenen, Hilmi Hoca'nın şeyinde de aynısı vardı, anlatısında da hatırlayın, seslenen ve onunla bir diyalog zemini kurmaya çalışan bir roman var karşımızda. İşte biz diyoruz ki o zaman, yani bu anlatılanlar, bu kurmaca tekniği acaba romanın gerçek bir hayat hikayesi mi olduğunu yoksa bir kurmaca mı olduğunu bize düşündürüyor. Ve biz diyoruz ki evet, bu bir kurmaca. Bir kurmaca ama yazar bizi eserin kurmaca seviyesiyle ilişkili olarak şüpheye düşürmeye çalışıyor.
O şüphe aslında o septisizm dediğiniz şey bugünün insanının en fazla yaşadığı şey. O merkezsizlikle de çok alakalı. Pozitivizmin getirdiği, modernizmin getirdiği her şeyin sorgulandığı bir çağdayız ve dolayısıyla emin olamadığımız, güvenemediğimiz bir dünya içerisinde kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Burada da erkek ve kadın okur çok güzel anlatılmış, harika anlatılmış, her şey harika anlatılmış. Hatta yazdım ya oraya da her seferinde şöyle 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 diyorum diye. Gerçekten diyorum onları. Erkek ve kadın okur bu manada bize bu dünyanın karmaşasını yaşayan, bu dünyanın labirenti içerisinde yolunu bulmaya çalışan, o labirentin sonuna gitmeye çalışan, işte bir takım farklı labirentler de var demiştiniz. Sizlerden öğrendim onu da. İki tane figür. Ama burada daha çok öne çıkan ne? Yine her zamanki gibi Makbule Hanım erkek. Maalesef erkek. Ne yazık ki erkek. Yani erkeğin arzuları, istekleri bu romanın bir bakıma erkek yolculuğu olarak karşımıza çıkmasına neden olur. Ve bu yolculukta aslında biz hem erkeğin, daha çok erkeği görüyoruz çünkü erkek okuru görüyoruz. Erkeğin hem de kadının, Ludmilla ikinci planda, kadının aslında yolculuğu yaparken bir merkezi aramaya çalıştığını görüyoruz. Bilmem farkında mısınız? Onlar bir tutamak noktası bulmaya çalışıyorlar. O tutamak noktasını bulduklarında aslında gerçeği yakalayacaklarını farkındalar. Böyle olacağını düşünüyorlar. Onların zihnindeki dünya aydınlanmanın getirdiği düzenli dünya. Kaosun olmadığı kozmotik bir dünya. Kozmos. Aslında içinde yaşadığımız bu dünya öyle bir dünya değil. Karmaşıklarla dolu bir dünya. Dolayısıyla erkek okurun ve kadın okurun, sonradan ona eklemlenen kadın okurun yaptığı yolculuk bir bakıma kendilerini bulma yolculuğu. Onlar en sonunda, aslında bunu modernist bağlamda da okuyabiliriz. Böyle düşünürsek şayet, onlar en sonunda, başta erkek okur olmak üzere, en sonunda ne yapıyorlar? Geldikleri noktada kendilerini buluyorlar ve bütünlüğün olmadığını söylemiştik ya, evlenerek, yani bu romanı komediye dönüştürerek, profesör neydi o profesörün adı? Lütfen beni öldürmedeki.
Adını unuttum şimdi. Tatlı bir neydi? Hatta meşhur bir adamdı ya. Ya hep unutuyorum.
Dustin Hoffman, Dustin Hoffman.
Evet, evet. Ya ne kadar şeker adam. Değil mi? Orada romanın o iki insanın evlenmesiyle aslında bütünlük arayışının, değil mi? Bütünlük arayışının da gerçekleştiğini, sonuca ulaştığını gösteriyor. Ve bu noktada aslında bütün bu romandaki bütün bu arayışların, bütün bu merkezi bir nokta bulmak için sürdürülen çabaların aslında tek bir romanı okumak isteyen erkek okurun girdiği bütün gayretlerin bir bakıma kendi hayatını düzene sokması açısından gerçekten de bütünlük arayışını gerçekleştiğini gösteriyor. Tabii bütün bunlar bir arada değerlendirildiğinde biz aslında neyi okuyoruz? Romanın yazılma sürecini okuyoruz. Adım adım bu roman nasıl yazıldı bize bu anlatıyor. İşte üst kurmaca. Üst kurmaca budur. Yazar romanın yazılma sürecini anlatıyorsa ki böyle bu bizim karşımıza üst kurmaca olarak çıkar. Rakamlı yerler, rakamlı bölümler. Rakamlı bölümler tamamıyla nedir? Bu romanın yazılma serüvenini anlatan öykülerdir. Öykülerdir. Yazar bu öyküleri her birini birer küçük parça, 3, 4, 5 sayfalık, 10 sayfalık şeyler, tek bir öykü olarak düşünebiliriz. Yazar bütün bu parçaları kendisinin de söylediği gibi 10 tane parça bir roman başlangıcı olarak tahayyül etmiş, düşünmüş ve o bütün parçaların başlıklarını bir araya getirdiğinde de çok dikkatte şayan bir durum. Bu da üst kurmaca unsurlarından bir tanesi. Tek bir cümle çıkartıyor ortaya. Değil mi? En sonunda da bu cümle veriliyor. Aslında sunuş kısmında da bununla ilgili açıklamalar var. Şemada da var bununla ilgili açıklamalar. O tek bir cümle olarak o 7 tane okur var ya kütüphanedeki. Harun Reşit'le ilgili anlatının verildiği kısımda da ilişkilendiriliyor 7 okurla. Aslında bizim bu erkek okurumuz ilişkilendiriliyor. Harun Reşit orada erkek okur oluyor, karşımıza çıkıyor. Kendini öldüren erkek okur aslında. Kendini öldürüp de Ludmilla ile evlenip yeniden doğan, küllerinden <laughs> doğan bir bakıma okur olarak karşımıza çıkıyor. İnsan olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyeceğimi unuttum ya. Vallahi güzel bir şey diyecektim. Ben de dağıttım şimdi. Böyle bir şey işte. Yani biz kadın ve erkek okurun olgunlaştığını bu yolculuk esnasında büyüdüğünü, bir bakıma kendilerini bulduğunu görmüş oluyoruz. O tek cümleden bahsediyordum. O tek cümleyi o okurlardan biri, kütüphanedeki okurlardan biri, 6. okurdu sanırım. Ne yapıyor? Tek bir cümle olarak okuyor. Bizim erkek okur da diyor ki yani aslında bu bir bunlar birer başlık diyor. Hayır diyor. Bunlar aslında bir metin. Hey, onları bir araya getirdiğinizde ne oluyor? Bir metin. Bir metin tek bir roman olarak görülebilir bu. Ve bu tek bir roman, bir romanın başlangıcı olarak düşünülebilir. Yazar da zaten ne yapmış? Bu tek romanı parça parça yazmak suretiyle tek bir roman gibi o başlıkları birleştirdiğinde düşünmüş. İşte bu nedir arkadaşlar? Parçalılıktır. Parçalılık. Boşluklar var. Kubilay Aktulum'un teorisi okudunuz yani size tavsiye ettim metinler arası ilişkiler. Orada anlatıyor bunları. Parçalılık metinler arası. Şimdi arkada kitap göstermiştim daha önce. Orada da bunu anlatıyor zaten. Nedir? Parçaların tek başına bir anlama sahip olduğunu, bir araya geldiğinde de bir fonksiyon icra edeceğini gösterir. Bütünü parçalar oluşturur. Ve parçaların tek başına da anlamları vardır. İşte parçaları tek başına birer varlık, müstakil bir varlık gibi okuyabilmek ve onların anlamlarını, işlevlerini, bütün içindeki görevlerini fark edebilmek bir bakıma yazarın bize, yazarın kendi hünerini, maharetini gösteren de bir olgu. İşte parçalı yazma tekniği günümüzde pek çok yazar tarafından da kullanılan, sizlerin de okuduğu pek çok romanda karşımıza çıkan bir teknik. Ve biz bu teknikle aslında okurun parçaları bir araya getirerek bir çizgi, bir bütün oluşturmasını istediğini görüyoruz. Yazar böyle bir amaca sahip. Bu romanda da bu parçalılığı çok fazla, çok net bir biçimde görüyoruz. O yüzden romanın bu hali, romanın arz ettiği bu nitelik bizi iyi bir postmodern romanla karşılaştırıyor. Yani bir insan size sorduğunda iyi bir postmodern roman, anlatı önerir misiniz bana dediğinde Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcuyu çok net bir biçimde, hiç tereddüt etmeden, görünmez kentleri değil bakın onu tavsiye etmeyin. Ama bunu hiç tereddüt etmeden yine Hilmi Hoca'nın 3 anlatısıyla birlikte tavsiye edebilirsiniz. Bütün karakteri gösteriyor. Bütün karakter, postmodernizmin bütün karakteri, özellikleri bu romanda mevcut. Üst kurmacayı deminden beri söylüyoruz. Zaten değineceğiz. Sonra metinler arasılık, metinler arası ilişkiler, intertekstüalite. Ondan sonra oyun, az önce söyledik değil mi? Anlatıcıyla ilgili tasarruflar, çoğul anlatıcı, postmodernizmin en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Ben anlatıcı ve sen anlatıcı var burada. Siz de gördünüz. Ondan sonra Zamanla ilgili başka başka tasarruflar, zamanın akması, nasıl aktığının çok fazla tespit edilememesi, zamanın kendi içerisinde bir döngü oluşturması ki hatırlayın mezar başındaki çocuğun babasının yaşadıklarının aynısını yaşaması. Nedir bu aslında? Zamansal bir döngüdür. Orhan Pamuk'un şeyinde Kırmızı Saçlı Kadın'ında da vardı. Hatırlayın bu. Babasının yaşadığı şeylerin aynısını yaşıyordu kahramanda. Bu döngüselliktir. Buna döngüsellik deriz. Tüm bunlar bu romanda mevcut. Dolayısıyla bu roman bu özellikleriyle bir arada düşünüldüğünde bir postmodern roman olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden bu romanı okumadan evvel bizim biraz da örnek okul olarak postmodernizm teorisini de bilmemiz iktiza ediyor ki romanı daha kolay anlayabilelim. Şimdi bir dakikadan az kaldı arkadaşlar. Girçik yapalım. Ben de ışığı yakayım bu arada. Hemen girçik yapıp başlayalım.